Lan 9 kişi kalmış Konyaspor'a yenilmek nedir? Bu takımın eseri Ahmet Nur Çebi ve Hasan Arat'tır. 9 yaşındaki çocuk olsa bu kadroyu kurmaz. Bu ruhsuzlar İstanbul'a yürüyerek dönmeli. Hatta bunlara Yılmaz Vural'ın yaptığı muamelenin aynısı uygulanmalı.
Kendine gel. Kendine gel. Kendine gel.
Bu ruhsuzlara bu iş olmaz. Bu takımın Rafa Silva hariç hepsini yönetim satması lazım acilen. Bu takımdan bir cacık falan filan olmaz. Konyaspor'da tebrik ediyorum. Beşiktaşlı futbolcular çok ağır sözleri, çok ağır muameleleri hak ediyorlar. Milyon dolarları alıyorlar, maaşları gününe güne yatıyorlar. Ama burada kanser olan bizler oluyoruz. 9 kişi kalmış takımı yenemiyorsan sen o parayı almayacaksın. O formanın altına giymeyeceksin. Bir eleştirim de hocaya. Yanlış kadro tercih, yanlış oyuncu değişiklikleri. Oxley'de kaç maçtır ısrar ediyorsun. Tayyip Talha'dan bek mi olur hocam ya? Yaptığın hatalar yüzünden bu maçta elimizden kayıp gitti. Tabii ki ama %90'ı senin değil, %90 eski yönetimlerin, %10'u da yaptığın değişiklik ve oyuncu tercihleri hocam.